İlk amatör testimizde sekiz sorumuz var. İlk soruya bakalım. Tepkimesi için E A bir ve E A iki değerleri verilmiş. Burada entalpi değerine bakarsak E A birden E A iki çıkarsa, on ikiden yirmi sekiz çıkarsa eksi on altı olarak bulunur. Tepkime ısı verendir. Doğru. Ürünlerin ısı kapsamı girenlerden daha az olacak egzotermik olduğu için üzerinden enerji atacaktır. Şu şekilde olacaktır. Yani arada fark olacak. E A biri altı kilojüle düşüren bir katalizör E A ikiyi on dörde düşürürmüş. Şimdi altı ile on dört arasında eksi sekizlik bir fark var ama bizim entalpi değerimizin eksi on altı olması lazım. Dolayısıyla burası altıya düşüyorsa buranın daha da fazla düşmesi lazım. Yani bir eksi altıya şey, e, eksi sekiz değil eksi on altı olacak şekilde düşmesi lazım. Dolayısıyla bu ifade hatalı olur. Sıcaklık bu tepkimenin hızını artırır mı? Tüm tepkimenin hızını artıracaktır. Cevabımız D seçeneği olur. Grafik bir gaz örneğine ait T bir, T iki, T üç sıcaklığındaki kinetik enerji dağılımını vermiş. Ee, şimdi buna göre bakalım. T üçteki sıcaklık en yüksek olduğu için tepkime en hızlı olur. Sıcaklık azaltacak düşük kinetik enerji molekül sayısı artacaktır. Doğru. Sıcaklık artacak taneciklerin ortalama kinetik enerjileri sıcaklığa bağlı değer olduğu için artar. Sıcaklık artacak eşik enerjisinin değeri değişmez. Doğru. T birdeki tepkimede etkin çalışma sayısı en az olur. Çünkü burada altına kalan alan en az T birin altına kalan alandır. Doğru cevap E seçeneği olur. Sulu çözeltideki tepkimeye bakarsak X'in birinci kuvveti, X O üç eksinin birinci kuvveti, hidrojenin ikinci kuvveti var. Tepkimenin mekanizması olduğu açık. Çünkü bunların katsayılarıyla uyumlu değil. X eksi derişimi dört katına çıkarılırsa dördün birinci kuvveti, hidrojen artı iyon derişimi yarıya indirilirse bir bölü ikinin de karesini alırsak burası bir yapar. Dolayısıyla tepkime hızı değişmez. Doğru. X O üç eksi derişimi H artı iyon derişimi iki katına çıkarılırsa X O'nun birinci kuvveti H artının ikinci kuvveti olduğu için tepkime hızımız sekiz katına çıkması lazım. dört katı yanlış. Cevabımız B seçeneği olur. Tepkimesi belirli sıcaklıktaki deneylerine bakalım. Hız ifadesindeki K sabitinin deney sıcaklığındaki sayısal değeri sorulmuş. E, şimdi e, burası sabitken burası iki katına çıktığında hızın da iki katına çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla buranın birinci kuvveti olacak. Şurası sabitken burası beş katına çıktığında beş kat değil pardon. Burası on üzeri eksi üç, on üzeri eksi iki dersek sıfır virgül beş katına. Yani yarıya indiğinde hıza bakıyorum. on üzeri eksi üç mertebesinde olursa bu da dörtte birine inmiş olur. Yani bu da sıfır virgül beşe iniyorsa ikiden sıfır virgül beşe dörtte birine inecek. Yani bu yarıya inerken bu dörtte birine iniyor. O zaman burası kare olacaktır.
Şimdi dolayısıyla e, birinci deneyi de yerine koyarsak iki çarpı on üzeri eksi üç eşittir K çarpı birincisinin karesi on üzeri eksi ikinin karesi on üzeri eksi dört. Şunun da birinci kuvveti yani iki çarpı on üzeri eksi iki dersek ikiler sadeleşir. on üzeri eksi dört, on üzeri eksi iki, on üzeri eksi altı bu tarafa atarsak on üzeri eksi altı artı altı olur. on üzeri eksi üç ile çarpılırsa altıdan üç çıkarsa on üzeri üç kalır. Onun da eşiti bin olur. Doğru cevap E seçeneği gelir. Tepkimesinin belirli sıcaklıktaki farklı molar derişimdeki e, tablosu verilmiş. Şimdi bir ve ikiye bakarsak Y ve Z sabitken X üç katına çıktığında burasını on ile çarparsak ona bölüyoruz. on sekiz olur. Burası dokuz katına çıkıyor. O zaman üçün karesi oldu şurası. Yani x kare olması lazım. Şunları eleyebiliriz. Şöyle A ya da D olacak cevabımız. Şimdi bakalım. Ee, şimdi Z'nin sabit kaldığı. Bak Z sabit. Şuraya bakıyorum. üçte birine iniyor. bir bölü üçüne iniyor. E burası bir bölü üçün karesini alırsak bir bölü dokuz. Yani dokuzda birine inmesi lazım. on sekiz dokuzda birine inerse iki olur. Buraya bakıyorum. ikiden bire iniyor ama ikiden ikiye değişim yok. Dolayısıyla y üzeri sıfır. Yani tepkime denkleminde y olmayacak. Burası yok. Şimdi şu doğru cevap ama şunu da ispatlayalım istersen. Şöyle yapalım. Ee, nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Bak iki ile üçe bakalım. Şimdi şurası üçte birine iniyor mu? bir bölü üç katına çıktı. O zaman burası on sekizden on sekizi şeye böl, dokuza böl, ikiye inmesi lazım. Yani iki çarpı on üzeri eksi üçe getirdi. X'in kendisi. Şimdi şuraya bakalım. Burası iki katına çıktı. O zaman ikiden dörde çıktığına göre bu da iki katına çıktı. O zaman burası birinci kuvvet olur. Dolayısıyla x kare çarpı z şeklinde ifade edilir. Şekildeki kapta sabit basınç, sabit sıcakta bir atmosfer basınç altında tepkime gerçekleşiyor. Buna göre şimdi hangileri ayrı ayrı uygulanırsa tepkimenin hızı artar. Kaba argon gazı eklenirse tepkime hızı yavaşlar. Çünkü argon gazı eklenirse piston yukarıya doğru hareket eder. Hacim azalır. Molarite azalacağı için tepkime hızı azalır. Piston üzerine M kütleli cisim koyarsak kap sıkışır, molariteler artar. Dolayısıyla bu tepkimeyi hızlandırır. Kabı rakımı daha yüksek olan bir yere götürürsek dışarının basıncı azalırsa piston yine yukarıya doğru hareket eder. Yani birincisinde verdiğimiz etkiyle aynı etkiyi görürüz. Dolayısıyla burada cevabımız yalnız iki B seçeneği olur. Tepkimesinde X ve Y'nin harcanma hızları R bir ve R iki, Z ikinin Z'nin oluşma hızı ise R üç olarak verilmiş. Şimdi buna göre ise X, Y, Z ne olur? Şimdi burada e, altıda eşitleme var değil mi? ikiyi neyle çarparsak altı olur? üç ile. O zaman X'in katsayısı üç olmalı. Y'nin katsayısı iki olmalı. R, Z'nin katsayısı ise bir olmalıdır. Bu şekilde. Çünkü biz bunları altıda, altıda işlemeye çalışırsak ters işlem yaptığımızda burayı iki ile, burayı üç ile, burayı da altı ile çarparız ki çarpılmış hali burada var. O zaman x üç, y iki, x üç, y iki, z de bir olmalıdır. Doğru cevap D seçeneği gelir.
Tepkimesine bakalım. Şimdi kısmi basınçlar e, sabitken basınç iki katına çıktığında, ki bu da derişim olarak alabiliriz. Basınç iki katına çıktığında hız da iki katına çıkmış. O zaman burası birinci kuvvet. Diğer taraftan e, burayı biliyoruz artık. Şimdi şurası beş katına çıktığında birinci kuvvet olursa bu da beş katına çıkar. Burası iki olur. E, bur-, bakıyorum burası beşte bire düşmüş. ikiden iki değişmemiş. O zaman demek ki tepkime denkleminde X yok. Dolayısıyla tepkime hızımız sadece P Y'ye bağlıdır. Yani cevabımız E seçeneği olacaktır. İlk e, acemi amatör testimiz bitti. Sırada ikinci amatör testimiz var. O kısımda tekrar görüşmek üzere.